Adliyemizde yeni görev yerlerine atanan Cumhuriyet Başsavcı Vekillerimize Veda Töreni düzenlendi. Atrium alanında düzenlenen törene Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Gümüş, Bakırköy Adalet Komisyonu üyesi Sadullah Güler, Cumhuriyet Başsavcı Vekilleri, hakimler, Cumhuriyet Savcıları ve adliye personeli katıldı. Atrium alanına inmeden önce Bakırköy Adliyesi'nden hatıra kalması adına kendilerine Sayın Cumhuriyet Başsavcımız tarafından plaket, Sayın Adalet Komisyonu üyemiz tarafından hediye takdim edildi. Cumhuriyet Başsavcılığımız önünde hatıra fotoğrafı çekildi. Tören alanında karşılıklı iyi dilek temennilerinde bulunuldu ve vedalaştıktan sonra araçlarına kadar eşlik edildi. Adliyemiz bahçesinde çiçek takdimiyle program sona erdi.